Hayal kuran her öğrenci için, başarıya ulaşmak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyen herkes için. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden 5. sınıftan 12. sınıfa kadar tüm öğrencilere yepyeni bir eğitim desteği geliyor. Tamamen ücretsiz, tamamen online, tamamen senin için. Bu sistemde seni neler bekliyor? Tüm dersleri kapsayan 2000'den fazla konu anlatım videosu, 100 binden fazla çözümlü soru, yapay zeka destekli çalışma planı, hedef belirleme ve gelişim takibi, otomatik hazırlanan eksik konu testleri, deneme sınavları ve ayrıntılı sonuç analizleri. Hangi konuda eksiksin? Hangi dersi ihmal ediyorsun? Ne kadar ilerleme kaydettin? Artık hepsi senin için analiz ediliyor. Bu platform sadece sınava değil, sistematize bir başarıya hazırlanmanı sağlar. İster LGS'ye hazır ol, ister YKS'ye ya da sadece okul başarılarını arttırmak istiyor ol. Bu sistem her seviyeye, her ihtiyaca göre tasarlandı. Telefon, tablet veya bilgisayardan istediğin an eriş. Soru çözdükçe altın puanlar kazan. Bu puanlarla kitap ve hediyeler sipariş et. Başarılarını hem sen takip et hem de sistem senin için yönlendirsin. Üstelik bu fırsat yalnızca Denizli'deki aktif öğrenciler için. Mezunlar dahil değil. Sadece 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrencilerine özel. Güçlü bir sistem, etkili kaynaklar, yapay zekayla desteklenmiş bir eğitim yolculuğu. Ve en önemlisi, bu sistemde yalnız yürümeyeceksin.